Herkese merhaba. Excel'in en güçlü formüllerinden birini, yani EĞER formülünü bugün 5 pratik örnekle baştan sona çözeceğiz. Başlamadan hemen önce eğer henüz yapmadıysanız 183 bini aşkın abonesiyle Türkiye'nin en büyük Excel topluluğuna katılmak için kanala abone olmayı ve o bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Böylece hiçbir yeni ipucunu kaçırmamış olursunuz.
Şöyle bir düşünün. Verileri tek tek elle kategorize etmekten sıkılmadınız mı? Yani bu satış başarılı mı, bu müşteri standart mı yoksa premium mu gibi soruları sormaktan. İşte bütün bu kararları Excel'in sizin yerinize saniyeler içinde vermesini sağlayabiliriz. Gelin bu süreci nasıl otomatikleştireceğimize hep birlikte bakalım.
İşte çözümümüzün adı EĞER formülü. Bu formülün mantığı aslında o kadar basit ki 3 temel parçadan oluşuyor. Birincisi, Excel'e bir soru soruyoruz, yani bir mantıksal test yapıyoruz. İkincisi, bu sorunun cevabı evet ise ne yapacağını söylüyoruz. Bu bizim doğru sonuç kısmımız. Üçüncüsü ise cevap hayırsa ne yapacağını söylüyoruz. Bu da yanlış sonuç oluyor. Bu temel yapıyı bir kere kavradığınızda Excel'de karar verme gücü tamamen sizin elinizde olacak.
Bugünkü yol haritamızda tam 5 pratik örnek var. En temel koşuldan başlayacağız, sonra ve ile çoklu koşullara, metin ve boş hücre kontrollerine kadar ilerleyeceğiz. Yani EĞER formülünün bütün gücünü adım adım birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız ilk örneğimizle hemen başlayalım.
Ve işte ilk durağımız temel koşul. Bu, EĞER formülünün en saf, en yalın hali. Aslında Excel'deki bütün koşullu mantığın da temel taşı diyebiliriz. Şimdi görevimiz oldukça basit. Satış rakamlarına bakıp bir durumu otomatik olarak etiketlemek istiyoruz. Diyelim ki hedefimiz 5000'i geçmek. Peki 5000'in üzerindeki satışları nasıl başarılı, altındakileri ise geliştirilmeli olarak sınıflandırırız? Haydi formülümüze bakalım. İşte bütün sihir bu formülde. Excel'e tam olarak şunu söylüyoruz. Hey Excel, A2 hücresindeki değere bir bak, 5000'den büyük mü? Eğer büyükse oraya başarılı yaz. Değilse geliştirilmeli yaz. İşte bu kadar basit ve net bir mantıkla çalışıyor. Ve işte sonuçlar. Bu tablo formülün gücünü ne kadar net gösteriyor değil mi? Mesela 6500'lük satış başarılı olarak etiketlenirken 4200'lük satış geliştirilmeli olarak kalıyor. En güzel kısmı ne biliyor musunuz? Bu satış rakamlarını değiştirdiğiniz anda yandaki durum anında otomatik olarak güncelleniyor. Artık elle düzeltme yapmak yok. Harika, temel koşul artık cebimizde. Şimdi bir adım daha ileri gidelim. Peki ya karar vermek için tek bir koşul yeterli gelmiyorsa? Yani birden fazla kritere aynı anda bakmamız gerektiğinde ne yapacağız? İşte tam da böyle bir senaryo. Bir müşteriye premium diyebilmek için sadece satış tutarına bakmak yetmiyor. Hem satışlarının 1000'in üzerinde olmasını istiyoruz, hem de kâr oranının %20'yi geçmesini. Yani iki koşulun da aynı anda sağlanması şart.
Çözümümüz eğer formülünün içine ve fonksiyonunu yerleştirmek. Dikkat ederseniz eğer'in mantıksal test bölümüne ve fonksiyonunu yazıyoruz ve iki koşulumuzu da onun içine koyuyoruz. Excel'e diyoruz ki B2 hücresi 1000'den büyük mü ve aynı zamanda C2 hücresi %20'den büyük mü? Eğer bu ikisi de doğruysa premium müşteri yaz ama biri bile yanlışsa o zaman standart yaz.
Ve fonksiyonun mantığı tam olarak bu. Ya hep ya hiç. Yani içine yazdığınız bütün koşullar doğruysa sonuç doğru olur. Ama bir tanesi bile yanlışsa sonuç direkt yanlış olur. Bütün şartlar aynı anda sağlanmalı. İşte bu yüzden çok güçlü bir filtreleme aracıdır kendisi.
Şimdiye kadar hep iki sonuçlu senaryolara odaklandık. Başarılı ya da geliştirilmeli, premium ya da standart. Peki ya ikiden fazla sonucumuz varsa? Mesela faturaları vade günlerine göre acil, yakında, zamanında gibi birden çok kategoriye ayırmak istersek ne olacak? İşte tam bu noktada iç içe eğer tekniği devreye giriyor. Problemimiz bu. Vadeye kalan gün sayısına göre bir durumu birden fazla seviyede sınıflandırmak. Gördüğünüz gibi bunu tek bir evet-hayır sorusuyla çözemeyiz. Birbiri ardına gelen kararlardan oluşan bir zincir oluşturmamız lazım.
Bu tür karmaşık görünen formülleri yazmanın en kolay yolu onları adım adım inşa etmektir. Genellikle en kritik, yani en düşük veya en yüksek koşulla başlamak işi kolaylaştırır. Biz burada en düşükten başlıyoruz. Kalan gün 7'den küçük veya eşit mi? Evetse acil yaz. Değilse hemen ikinci eğer formülünü devreye sokuyoruz. Peki 30'dan küçük veya eşit mi? Ve bu zinciri son koşula kadar devam ettiriyoruz.
Sayılarla gerçekten harika işler başardık. Şimdi odağımızı biraz değiştirelim ve eğer formülünün sadece rakamlarla değil, metinlerle de ne kadar güçlü çalıştığını hep birlikte görelim.
Bu, günlük hayatta çok sık karşılaştığımız bir durum, değil mi? Faturaların veya görevlerin durumunu takip etmek. Diyelim ki bir hücrede ödendi yazıyorsa, yanındaki durum hücresinin otomatik olarak tamamlandıya dönmesini istiyoruz.
İşte formülümüz bu kadar basit. Buradaki en kilit nokta şu. Excel'de bir metin değeriyle karşılaştırma yapıyorsanız, o metni mutlaka çift tırnak içine almalısınız. Bu tırnak işaretleri, Excel'e bunun bir formül parçası değil, birebir eşleşmesi gereken bir metin olduğunu anlatır. Ve geldik son örneğimize. Ama bu belki de en önemlilerinden biri, veri kalitesi. Tablolarımızdaki o can sıkıcı boş hücreleri, yani eksik bilgileri nasıl tespit edip yöneteceğiz?
Bu basit kontrol aslında çok güçlü bir veri doğrulama tekniğidir. Özellikle formları veya listeleri yönetirken doldurulması zorunlu alanların doldurulup doldurulmadığını kontrol etmek için mükemmel bir yöntem. Bu sayede veri setlerinizin eksiksiz ve güvenilir olduğundan emin olursunuz.
Buradaki sihirli numara şu. Arasında hiçbir şey olmayan bir çift tırnak. Yani boş tırnak. Excel için bu boş hücre anlamına geliyor. Formülümüz de Excel'e çok net bir soru soruyor. F2 hücresi bomboş mu? Evetse eksik veri yaz. Hayır, doluysa o zaman tamam yaz. İşte bu kadar. EĞER formülünü kullanarak artık veri analizinde kullanabileceğiniz eksiksiz bir araç kutusuna sahipsiniz. Basit evet-hayır kararlarından tuttuk, çok katmanlı sınıflandırmalara ve veri temizliğine kadar 5 tane çok güçlü tekniği beraber öğrendik. Bu anlatımdan çıkarmamız gereken en önemli sonuç şu. EĞER formülü aslında Excel'e nasıl düşüneceğini öğretmektir. Artık verilerinizi sadece depolamakla kalmayıp onlara dayanarak otomatik ve mantıklı kararlar aldırabilirsiniz. Unutmayın, asıl mesele formülleri ezberlemek değil, arkalarındaki eğer bu olursa şunu yap mantığını kavramaktır. Bu mantığı bir kez anladığınızda her türlü problemi çözebilirsiniz. Daha fazlasını öğrenerek Excel'de gerçekten fark yaratmak isterseniz videoport.com'daki eğitimlerimize mutlaka bir göz atın.
Şimdi sıra sizde. Bu öğrendiğiniz yeni bilgilerle kendi tablolarınızda hangi manuel süreci otomatikleştireceksiniz? Verilerinizin sizin için vereceği ilk karar ne olacak? Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.